Ben de gerekeni yapmalarını söyledim.
Halide'yi biz aldık. Burak canım karşılığında takas yaptı.
Neyse ne. Sonuçta bir zarar gelmedi. Beni vurmasına rağmen sağ salim burada işte.
Sen ne anlatıyorsun ya? Sen benim gözümün önünde annemi, abilerimi öldürdün. Baba o kadar aşağılık ki beni aynı yere götürdüler. Aynı yerde öldüreceklerdi beni. Nasıl aşağılık bir herifsin ya?
Halide, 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 Halide.
Sen nasıl bir pisliksin ya? Katilsin ya.
Dışarı, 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 dışarı.
Bırak, bırak öldüreceğim. Ya bırak, öldüreceğim seni. Bırak, bırak.
Halide, gel. Ne diyorsam onu yap.
Katil!
Gel.
Aşağılık şerefsiz. Katil. Ne anlaşması bu Ali Rıza? Senin haberin var mıydı?
Yok bilmiyorum ama babanın bir bildiği vardır Halide, öğreneceğiz.
Benim yüzümden o katillerin elini sıkacak. Sen de sırf benim yüzümden canını hiçe saydın. Hepsi benim yüzümden.
Halide. Bak sen buradasın. Baban burada, ben iyiyim. Kimseye bir şey olmadı. Olmayacak, izin vermem.
Demek bir anlaşma yapacağız. Tamam. Ben hazırım. Şartları konuşalım.
Konuşalım.
Anlaşmanın koşullarını biz değil, ihtiyar belirliyor.
Sen görüştün ama şartları bilmiyorsun öyle mi?
Ateşkes yapmamı istedi. Kabul ettim. Bundan böyle benden yana tek kurşun sıkılmayacak.
Savaş bitti mi yani?
Hayır Mithat, henüz değil. Yarın anlaşmanın koşullarını öğreneceğiz. Kabul eden edecek, etmeyen yoluna gidecek.
Haşmet Bey'i duydunuz. Ateşkes kararı çıktı. İtirazı olan şimdi söylesin. Mithat Bey.
Benim itirazım yok. Kabul ediyorum.
Eğer bana karşı bir hamle yapılmayacak,
Fuat Bey, ateşkesi kabul ediyor musunuz?
yani
Evet, hayır.
evet.
Halide, bana doğruyu söyle. Bu şerefsizler sana zarar vermeye kalktı mı?
Hayır. Kapattılar sadece. İyiyim ben. Gerçekten. Yani o katili vurdum ama beceremedim. Ölmedi şerefsiz.
Böylesi daha iyi oldu.
Sana söz veriyorum. Senin her bir damla gözyaşın için kan kusturacağım ona. Onun canını ben alacağım.
Anne ne yaptınız merak ettim.
Neyi ne yaptık?
Babam en son Burak'la anlaşacaktı ya. Galip amcayla görüşme nasıl geçti? Barışacaklar değil mi Burak'la?
Baban Galip'le görüşmeye gitti kızım. Ama elini sıkmaya değil. Kafasına sıkmaya.
Anne ne diyorsunuz siz? Galip amcayı mı öldüreceksiniz?
Bize kurşun sıkan kurşunu yer.
Ben size inanamıyorum ya. Siz bana oyun mu oynadınız?
Ne zannediyordun Derya? Evet.